Bugün gülmekten krize sokacak komik hayat videolarını izliyoruz. Challenge yapacağız.
Evet.
Challenge. Gülmeme challenge.
Challenge. Gülme challenge.
Ben üç kişiyiz.
Deli
Yani
yine İlker, ben Çınar.
Evet arkadaşlar, bir şey öğrettim diye günde otuz video çekilir mi arkadaşlar?
kardeşim.
Günde otuz video çekiyorlar.
Evet arkadaşlar, başlayacağız.
Hadi.
Arkadaşlar deli deli bir like ve abone patlaması gelirse çok seviniriz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şey yirmi yani yirmi like gelirse onun devam gelecektir.
Evet arkadaşlar, ama çok izleneceğini sanmıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hadi başlayalım o zaman.
Çok popüler değiliz daha. Hadi başlayalım o zaman. Gülmek yasak bu arada.
Evet. Ama
Arkadaşlar lim limon tuzu içiyor. Ka Gülen limon tuzu içiyor.
evet.
İyice. Bizde var.
Sırıtmak var ama yani ha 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 yapmak yok.
Ha, sırıtmak yok arkadaşlar. Sırıtmak da yok.
Tamam, ses olun hadi.
Bak var var.
Var.
Arkadaşlar maymun şey köpek taslıyor şu anda.
Hmm, sonunda içeceğiz limon tuzunu.
Üç, üç, üç tane gülen kaybeder.
Evet. İnsanlar limon tuzu içer. Ona ona.
Wow.
Nasıl düştü? O nasıl düştü?
Keçi mi anlamadım.
O ne? Kirpi mi o? O kirpi mi?
Ya çakalıyor. Çınar güldü. Çınar güldü.
Ya saymasın boşver ya.
Güldü.
Sırıtmak var var. Öğretmek ben.
Yok.
Var.
Var.
Yok yok.
Var var.
Var.
Nasıl iş?
Şey bu şey Çınar güldü.
Ya gülmedi.
Yok.
Sırtmak var. O ne? Ya Allah'ım yarabbim.
Bizi papağanı.
Bizim papağan gözü, babamın papağan var. Ona benziyor biraz. Ama onun kafası turuncu değil, yeşil. O ne? Anam çok tatlı.
Yerim seni.
Çok tatlı. Çok tatlı. Aa, çok tatlı diyorum ben de ama.
Evet.
Çok. Ne? O ne ya?
Hey.
Orada içine.
Çabuk. Arkasını dönmüş.
Ya.
Kaçmaya çalışıyor.
Ya Bir de
Teyze bırakmıyor.
Evet arkadaşlar hemen geliyorum.
ya küçük çocuk o.
Çabuk ne kaçırdım?
Bir şey kaçma.
Ne tabii.
Kelimenin savaşı.
Güldü bu. Çın...
Ama üç kere gülen.
Kaçıncı gülüş? İki, ikinci.
Bir, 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 bir.
İki.
Bir, iki.
Gülüş zaten.
Arkadaşlar iki.
O bu bunun da
Hayır. İki. Arkadaşlar ikinci gülüşü işte. Hayattan bari bir insan mısınız? Arkadaşlar bu sizin ruhunuzun challenge'ı.
Şey, arkadaşlar Ege güldü.
Gülmedim.
Güldü arkadaşlar.
Aa, hayır gülmedim.
Aa, Çınar güldü.
Ya. Evet.
Arkadaşlar sonunda Çınar içecek. Yiyecek yani.
Evet. Onu gösteremiyoruz ya.
Limon.
Ama gösterdiği biraz
Gösterebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar göstereceğiz tabii ki.
Nasıl göster?
Ben bilmiyorum.
Neyse.
Göstereceğiz arkadaşlar.
O ne ya? Ne yapıyor oğlum ki? Delirdi.
Artık Çınar'ın gülme yani gülür yani gülme.
Gülse bir şey fark etmiyor.
Hayır.
Bir iki tane alacak abi. Ana.
Ben artık gülebilirim.
Lan benim hayır.
Ben artık gülebilirim neden?
Sen gülme ama. Eğer altı kere gülersen iki kere iki limon tuzu alıyorsun.
Evet sen kaç tane güler?
Ne oluyor ya? Hani siz pekmez suyu içerken üfler, üflersiniz ya veya
Hayır.
Arkadaşlar İlker saçını çekiyor yine. İlker bak kayıp limon tuzu veririm sana.
Hayır.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Sana veririm. Hayır. Ceza.
Önceki videoda bıçak çıkarttığım gibi keserim.
Ya arkadaşlar az kaldı.
Ee, bir dakika ben geleceğim.
Köpeğin yeteneğiyle var ya.
Bir dakika hemen ben hemen ben geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar doldu.
Dondur, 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 dondur. Evet arkadaşlar geri geldik.
Evet arkadaşlar. Başı. Oyun oynuyor.
Ege bizi rahatsız ediyorsun.
Evet biliyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar bitti.
Bu.
Ay arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar bu ikincisiydi arkadaşlar.
Yok arkadaşlar yeter.
Bu şey diğer videoda yapacağız. Diğer videoda ben olmayacağım.
Hmm.
Arkadaşlar sağlıklı kalın, koronasız kalın.
Ama arkadaşlar şimdi şey Çınar'ın
Hmm.
Aa, Çınar tuz yiyecekti değil mi?
Aa, hemen ben tuz getiriyorum.
Evet. Evet arkadaşlar geri geldik.
Yine şöyle limon tuzları atıyorum.
Çınar. Limon tuzları. Hadi al hep çiğneyeceksin.
Al.
Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Sesi fullleyin. Sesi fullleyin arkadaşlar. Çınar, Çınar'ı teselli etmek istiyorsunuz, abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz.
Yok. Yok.
Tükürme, tükürmek yok.
Hayır.
Arkadaşlar biz de videomuzun sonuna gelelim hadi.
Çınar ağzını yıkamaya git. E, arkadaşlar.